Yapay zeka tarafında sürekli gelişmeler oluyor ve bunlar çok hızlı oluyor. Yok canım bunu da artık yapamaz dediğimiz her şeyi kısa sürede yapa yapa ilerliyor. Bir yandan çekincelerim var. Ama bu çekincelerden kurtulmanın yolu bence içine atlamak. Ne kadar kendimizi geride tutarsak o kadar aramızdaki mesafe açılacak ve uzaklaşacağız gibi hissediyorum. Bugün yapay zeka ile ilgili seçtiğim konu ses klonlama. Gerçekten beni çok hayrete düşürdü. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de çok seversiniz. Nasıl çalışıyor basitçe? Öncelikle sesi yapay zekaya tanımlıyorsunuz. Yapay zeka tarafından o ses artık tanımlanmış oluyor. Daha sonrasında yapay zekaya hangi metni hangi dilde verirseniz verin o sesle okumasını sağlayabiliyorsunuz.
Erhan'cığım çok uzattım, başlayalım artık.
Evet, yapay zeka aracımızın adı elevenlabs. Yani şurada iki var, iki elevenlabs veya iki elevenlabs veya eleven elevenlabs da diyebilir. Neyse çok uzatmayayım. Öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Kayıt olduktan sonra şurada esas hikayede anlatmak istediğim konuyu yapmak için beş dolar aylık ama ilk başlangıç için aylık bir dolar ödemeniz gerekiyor. Aslında neyi söylemek istiyorum? Kendi sesinizi yükleyip onu değiştirmek istiyorsanız starter paketini almalısınız. Hani sonradan yorumlarda ben ya bu paralıymış falan olmasın, onu baştan söyleyeyim. Ama free özellikleri de var. Free özellikleri neler? İçerisinde var olan sesleri aynen başta söylediğim gibi teksti girdiğinizde hangi dilde istiyorsanız onu yapabiliyor. Hemen bir tane örnek göstereyim. Şuradaki speech bölümüne geliyorum. Burada Rachel var default. İşte hangisini istiyorsak mesela.
Logic will get you from A to B. Imagination will take you everywhere.
Mesela Anthony'yi kullanmak istiyorum. Buraya geliyorum, yazıyorum. Benim için Türkçe konuşur musun? Gibi tek cümlelik metin. Ne diyorum burada? Eleven. Buraya gelip Türkçe seçmeliyim. Bakın gördüğünüz gibi birçok dil var. Türkçe seçtim şimdi. Anthony generate dediğimde benim için Türkçe konuşacak.
Benim için Türkçe konuşur musun?
Şurada voice setting var. Buradan birazcık ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Şu böyle biraz daha duygusuz yapıyor. Şurası biraz daha egzajere ediyor. Default derseniz tüm ayarlar default'a döner. Default'ta bir deneyelim.
Benim için Türkçe konuşur musun?
Gayet güzel aslında yani. Adam bayağı Türkçe konuşuyor. Şuraya geliyorum.
Benim için Türkçe konuşur musun?
Daha vurgulasın istedim. Veya şurada bir metin buldum Fransızca. Şunu şöyle kopyaladım. Tekrar buraya geliyorum. Şuraya. Bunu buraya yapıştırıyorum ve şuradan diyorum ki bu metin Fransızcadır. Oluşturalım. Şimdi Anthony'yi Fransızca konuşturacak.
Édouard Philippe. J'essaie de ne pas faire le malin.
Evet. İstediğimiz tüm dilleri burada kullanabiliriz. Şimdi esas hikaye, bunu çünkü birçok yapan araç var. Bunlar başarılı yaptığı için söylüyorum. Kendi sesinizi eklemek. Add Voice butonuna tıklıyorum ve bilgisayarımda daha önceden kaydetmiş olduğum sesler var. Deneme amaçlı neler var? Şöyle şuraya tıkladım. Instance Voice Cloning seç, seçiyorum ve buradan yükleyeceğim.
Şurada Barış Manço'nun sesini koydum mesela.
Çaba vermek lazım. Çabada ille e, işte konserde filan yumru veya filan parmak.
YouTube'dan bir röportajını buldum, oradan indirdim. Bunu kullanacağım. Onun dışında Eleven Labs için sesimi kaydediyorum. Acaba iki Eleven Labs mi yoksa on bir Eleven? Kendi sesimi bir de Süleyman Demirel yaptım. Eski Cumhurbaşkanımız.
Türkiye Kıbrıs meselesi yüzünden sıkıştırılmıştır.
Süleyman Demirel'le başlayalım. Başladım. Yükledim. Süleyman, adını yanlış yazmayalım. Ayıp olmasın. Süleyman Demirel dedim. Buraya işaretliyorum ve şu an yapay zekaya Süleyman Demirel'in sesi tanımlanıyor. İşlem tamamlandı. Buraya geliyorum ve hemen hazırda zaten Fransızca var. Tekrar seçeyim. Bakalım Süleyman Demirel Fransızcayı nasıl konuşacak?
Édouard Philippe, j'essaie de ne pas faire le malin.
Bence harika. Başka bir şey diyelim. Mesela benim için bana yardımcı olur musunuz diyelim. Ya da kendime adımı söyleteyim mesela. Erhan, hareketlerine dikkat et. Çok göze batıyorsun. Batıyorsun. Erhan, hareketlerine dikkat et. Çok göze batıyorsun. Bakalım Süleyman Demirel bunu bana nasıl söyleyecek? Türkçe dedim ve oluştur diyorum. <laughs>
Erhan hareketlerine dikkat et, çok göze batıyorsun.
Ya inanılmaz iyi değil mi? Birazcık daha böyle vurgulayarak yapalım. Şöyle otuzlara çekeyim vurguyu.
Erhan hareketlerine dikkat et, çok göze batıyorsun.
Müthiş ya. Müthiş. Peki hemen çok vaktinizi almayayım. Örnekleri çoğaltayım. Instance'a geliyorum ve Barış Manço'yu da yaptım demiştim. Yaklaşık yirmi saniyelik falan bir e, özet şeyi var. Bir sesini almam yetiyor. Barış Manço. Evet. Ve sesi tanımladım. Şu an ses yüklendi. Barış Manço'yu kullan diyorum ve evet, Türkçe aynı şekilde geldi. Bir öncekinden Türkçe seçili halde generate diyorum.
Erhan hareketlerine dikkat et. Çok göze batıyorsun.
<laughs> Harikulade yani. Çok çok beğendim. Biraz egzajere edelim. Bakalım şimdi nasıl olacak. Barış Manço zaten normalde çok hızlı konuşuyor.
Erhan hareketlerine dikkat et. Çok göze batıyorsun.
Batıyorsun ve devamında konuşacakmış gibi. Başına iş açabilirsin mesela. Ekleyelim hemen. İstediğimiz teksti ekleyebiliyoruz.
Erhan hareketlerine e, dikkat et. Çok göze batıyorsun. Başına iş açabilirsin.
E de ekledi. Duydunuz değil mi? Müthiş ya. Gerçekten müthiş. Başka bir ses tabii ki kendi sesim. Kendi sesimi mikrofona kaydettim. Onu da öneririm. Hani kaliteli mikrofonla aldığında daha güzel dönüştürüyor. Bakalım. Eleven Labs için evet, Erhan dedim. Kendi soyadımı kullanmıyorum. Kendime karşı samimiyim birazcık. Evet.
Ekledim. Bakalım nasıl olacak. Burada Türkçe gene. Türkçe seçilidir de ben gene garanti alıyorum. Bakalım kendime nasıl bir nasihatta bulunacağım.
Erhan hareketlerine dikkat et, çok göze batıyorsun, başına iş açabilirsin.
Hen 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 yapıyor böyle birazcık. O yüzden sanki böyle daha sakin okutsam güzel olacak. Birazcık da şöyle kuru bir okuma yapsın. Evet.
Erhan hareketlerine dikkat et, çok göze batıyorsun, başına iş açabilirsin.
Evet, çok güzel. Şöyle azaltıp deneyeyim bakayım nasıl bir sonuç verecek.
Erhan hareketlerine dikkat et, çok göze batıyorsun, başına iş açabilirsin.
Çok güzel yani. Gene aynı şekilde Fransızca okutayım bakayım kendime. Fransızcam nasıl? Yani bilmiyorum Fransızca ama hani bilsem nasıl olur diyor. Çok rahat görebilirim. Yapıştırdım. Buraya geliyorum. Şunu Fransızca yapıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Le maire du Havre et ancien Premier ministre signe un nouveau livre, Des lieux qui disent, dans lequel il évoque les endroits qui ont fondé son rapport au monde.
Evet, gayet güzel gözüküyor. Peki yine burada bir Korece metin var. Şöyle birazcık Korece kopyalayayım. Dönüyorum. Kendimin dilimi geliştiriyorum yani. Keşke bu kadar kolay olsa, değil mi? Kore'yi seçtim. Şurayı da default yapayım yani. Korece'nin vurgusunu falan bilmediğim için kendi yapsın her şeyi. Bakalım nasıl konuşacağım Korece.
블라디미르 푸틴 러시아 대통령이 이례적으로 김정은 북한 국무위원장보다 정상회담 장소에 삼십 분 일찍 도착했다. 푸틴 대통령이 십삼 일 현지 시간 정상회담장
İnanılmaz iyi ya. Gerçekten güzel. Umarım seversiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım tool'u beğenmişsinizdir. Aklınıza gelen herhangi bir soru olursa bana sosyal medya hesaplarım üzerinden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bunun yanında değinmemi istediğiniz konular olursa yazın. Belki oradan da video içerik çıkarmış oluruz. Bana da içerik konusunda yardımcı olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.